Arkadaşlar, bugün Melon'un macerası bölüm 1. La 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 la. Lan bu ne? Gel buraya. Kaçmam lazım. Koş. Kaç. Gel buraya. Geliyor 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 geliyor. Dur kanka, ben o işi hallederim. Öldü. Dur arkadaşım. Bir şey söyleyeceğim. Ben seni öldüreceğim. Niye? Silahını tutup. Öl. Öldü. Ben robotum, şimdi seni öldürmeye geldim. Robot. Al sana melon. Biraz bozuluyorum. Acil hastaneye. Hızlıca tedaviye başlayalım. Dıt. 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 Hayır. Hadi. Oh! İyileşti. Sen beni öldüren kişisin. Ne alaka? Ne alakası mı var lan? Lan cebinde bunun bıçak ne işe yarıyor? Beni hala kere seni. Seni şimdi öldüreyim de gör. Hayır. Silahımı çıkaralım. Silahımı çıkaralım. Vuracağım sana, al sana. Aa, silah elimden düştü. Şimdi ama seni öldürmek zorundayım.
Gel bana. Olsa no. Ah, ah. Ah, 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 ah. Seni öldüreceğim. Git lan buradan. Donduracağım seni. Ah, donuyorum. Birazcık hareket etmeliyim. Dokunduğum her kişi donuyor. Aha burada var. Şükür iyileştim. Bir gideyim. Biz iki tane melonu şimdi seni öldüreceğiz. Hayya! Hayya! Döv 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 döv! Sen buradan tut, ben buradan öldüreyim. Şu an bu gizli bir ajan. Öl lan vur. Sen asıl öl lan. Aa! Al lan sana. Yeter. Çok oldun kaktüs. O zaman siz hepiniz kaktüs tek. Aa, çok kötü vurdular. Seni şimdi yumrukla yapıyor. Sopayı çıkar. Ah, elimi kırdım, bana çok kötü vurdu kaktüs. Sen de bir git.
Gel lan buraya, seni iyi çekeceğim. Oo. Git lan buradan. Oo! Öl lan öl. Öldü. Anime gücü açılıyor. Anime gücü açıldı. Anime gücü açıldı. Oo. Aha. İkinci. Ah. Yeter. Dın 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 dın. Uzaya uçuyoruz. Kendimi tutmalıyım. A gücü. Bende de A gücü var. Ah. Sen görürsün. Çekil be. Gel erkek sen dövüşelim. Ya bu mal ip. Gel. Ayağımı kırdım. Neyse seni vuracağım yine de. Gitme. Aa! Biz burada kaldık. Yardım, yardım, yardım. Aha uçak, helikopter geliyor yukarıda. Bizi kurtar. Lan bu düşen helikopter. Ah, şükür bize çarpmadı. Benim cebimde bir şey vardı. Bu bence hayatımı kurtarabilir. Ya sana vuracağım.
Bende bu var. Ne oldu? Öldü adam. Yardım edin! Yardım edin! Allah, düşeceğim! Düşüyorum! Düşüyorum. Tutunmam lazım şu binanın şurasına. Tutundum. Allah ayağım kaydı. Tutun şurayı. O elim. Tutun. Tutun. Ah. Şükür. Başka kim var? Gel lan buraya. Ah. Gel lan buraya. Al sana. Tokla. Sana al. Yeter ulan. Ah. Ulti. Ne oluyor lan buna? Lan bunun elindeki ne? Ah, yarası. Yere çakacağım bunu. Çakamıyorum. Boyum çok kısa. Aha, ben aldım onu. Yere çakacağım. Başka bir büyü getirdim. Başka bir büyü. Ne? Biz hayaletiz. Hayaletiz. Hayalet süresi doldu. Aa! Ben de düşüyorum. Oh. Şimdi ne olacak? Daha yeni biz hayalet ol. Dur bakalım. Biz ikimizi de bağlayalım be. Hayalet olduğumuzda.
Aa, bize ne oldu? Oha. Ulti çıkarın beni. Sana saldıracağım Allah. Peki hayalet olursa? Olmuyor. Ruhu gitti. Ruhu. Hı. Hı. Şu büyüyü tekrar alacağım. Özel güçler. Anime güçleri açılıyor. Gel lan. Gece karanlaştırılıyor. Ha, gel lan buraya. On sana. Seni öldürürüm sana asıl hayatta. Allah! Gel. Bölüm bu kadardı arkadaşlar. Hadi bay.